Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Rüzgar'la birlikte eFootball oynuyoruz. Hangi takımları alacağımızı ChatGPT'ye sorduk ve ben Barcelona alacağım. Rüzgar Bayern Münih alacak. Gel başlayalım Rüzgar.
Hadi ben hazırım.
Ben de hazırım. Şimdi başlar. Bakalım kim kazanacak.
Bakalım.
Avrupa. Nerede bu? La Liga.
Aldım ben.
Tamam, La Liga'yı bulamıyorum. Bu mu? Bir dakika. Heh, buymuş. Tamam. Barcelona. Tamamdır. Ben de hazırım. Hı, şimdi.
Boyu oynatayım mı sağ bekte? Beşiktaşlıyım ama hadi o oynasın. Galatasaraylı sevenlerin için Metin abi.
<laughs> Şunları birazcık ileri alayım. Başka ne yapabilirim?
Öyle. Bayern'in kadrosunda ne böyle 70'lik adamlar var ya. Rusyalı oynamıyordur onu
Sonra başka ne alsam? Şunu alayım. Araujo. Bunu da alayım. Başka alabileceğim bir şey var mı?
Ben sanırsam hazırım.
Bunu alacağım.
Hazırım ben.
Tamam, bir dakika, bir şey alacağım. Tamamdır. Ben de hazırım. Başlayalım bakalım. Niye başlamıyor bu? Heh, başlıyor.
Hadi bakalım. Kim? Aha ben başlıyorum. Benim evimde Allianz Arena'da. Oyunda var mı Allianz Arena? Vardı ama. Mobilde var mı?
Bilmiyorum ki.
Hadi bakalım.
Çok kötü başladım ben. Dur hemen golle başlamayayım, böyle bir şut çekeyim de.
Uf.
Lan Musiala pasla. Yüksel Goretzka atar yani. Ya bu ne ya? Daha yarı sahamı geçirtmedim ama hiçbir şey yapamıyorum. Hiçbir atağım etkili değil.
Ben de yapamıyorum, boş ver.
Çok saçma. Ha, ama ilk atakta gol olacak. Oluyordu bak az daha. Ne yaptın sen ya? Sen basardın geçerdin eskiden pes. Aman. Neuer var değil mi benim kalemde?
Sanırım.
Adam 39 yaşında hala çatır çatır oynuyor.
<laughs>
En azından bizim Mert'ten iyidir.
Evet. Hayır.
Hayır çok kötü çok kötü, gir araya Kane giremedi. Ya adamın kanadında 17 yaşında çocuk oynuyor ya.
<laughs> Abav!
Harry Kane. Ama o sert mi? Yok gol.
Yok. Bu ne hale?
O şarkı söylüyorlar Metin abi.
Allah'ım yarabbim, bu nasıl bir sevinç.
Ne kendin?
Tövbe tövbe.
Şimdi Anadolu takımı gibi defans yapmak yok ya, o biraz aşırıya kaçar Bayern için.
Saçma ve kötü paslar benden. Ne yaptın Kim Min-jae'ye, ne yaptın?
Ya yanlış bastım.
Mesela senin Nike logon niye dik? Bak geldiğinde dikkat et. Nike logo var ama dik.
O ne ya?
Geldiğinde dikkat edin bak. Ya eskiden bu oyunda kanatlardan çok iyi gidilirdi. Ne oldu bu oyuna?
Vallahi Allah bilir.
Bak burada da geçemezsin sen. Sen bozulmamış. Fazla dribbling yapıyorum bir araya. Orayı ayarlayamıyorum bir türlü ya.
Evet, ilk yarı bitti.
Bak dik Nike logosu gördünüz mü? Değişiklik yapacak mısın sen Metin abi?
Efendim?
Değişiklik yapacak mısın?
Hı hı.
Şuraya Palhinha.
Lewandowski çok paslanmış ya. Takımda forvet yok başka.
Yok mu cidden başka forvet Bayern'de?
Yok. Yok.
Lan bu adam kim? Kaçarmış ya. Metin abi her ikinci yarıda bir şeyler oluyor bu oyunda.
Kötü olarak mı iyi olarak mı? <laughs>
İyi olarak. Yani genellikle şimdi olmazsa.
Ben...
Hayır ya erken bastım ya, yine erken bastım ya. Oradan bu şekilde.
Ha.
Yok çıkmasın. Ana kornermiş Metin abi.
Hı hı. Kimik mimik.
Kesti. Aman. Niye ben aman diyorum ya, iyice kafa gitti.
Yine mi konu?
Demek ki öyle.
Nereye gidiyorsun?
Michael Olise. Yine korner. Arda arda üçüncü kornerim.
Ama atamadım.
Çaktırma. Ya bizde hiç yükselecek böyle uzun boylu bir stoper yok mu ya?
Olma geç olma.
Upamecano. Normalde kendisini hiç sevmem zaten.
Niye?
Kaptırdım. Ne bileyim, çok beğenmiyorum.
Hı.
Opsiyonel. Geç onu Olise helal. Aha girdi mi? Girmişti, geri kaptırdı ya.
Ya Lewandowski çok paslanmış.
E bir zahmet yani, adam kaç yaşında? <laughs> Lan! Metin abi ne oldu orada?
Kaybetti. Vallahi Allah bilir.
Evet. Bu golün şerefine Metin abinin kanalına abone olmayı unutmayın.
<laughs>
Bir tane daha atarsam like de atın.
Ben o zaman direkt kendi kaleme atıyorum.
Hayır yapma. Arabası geçer mi? Geçmez.
Ya takımda başka forvet yok ya.
Lewandowski'nin nesini beğenmiyorsun be? Tamam, alt tarafı koşamıyor.
En önemlisini yapamıyor zaten.
Görüyor musun hareketleri?
Görüyorum.
İçeri dolusun ya da vazgeçtim.
Ya oğlum ne yapıyorsunuz? Hadi bir tane şeref golümü at.
Şeref gollük bir durum yok bence, o kadar fark yok.
Bana göre var.
Çok kötü ya, bu ne? Ne biçim pas o? Ben paslanmışım PES oynamaya oynamaya diyeceğim de. Uzun süredir oynamıyorum diye bir şey de yok, bitti.
Evet, tebrikler.
Teşekkür ederim. Bir maç daha yapalım mı?
Yok ya, gerek yok.
Tamam hadi o zaman.
Arkadaşlar görüşürüz arkadaşlar bir sonraki videolarda.
Görüşürüz.
Bay bay.